Herkese selam. Serbest Sürüş'ün ikinci bölümünde güvenli otomobillerden konuşacağız. Güvenli otomobiller demişken 2020 yılının en güvenli otomobillerini üreten markalardan biraz bahsetmek istiyorum. Mesela Subaru ile başlayalım. Subaru dediğimizde aklımıza tabii ki müthiş dört çeker sistemler denk geliyor. Tam böyle soğuk, karlı kış günlerinde kullanılacak güvenli otomobiller. Bununla birlikte bu çekiş sistemlerine destek olması amacıyla sundukları çekiş destek programları. Yani Subaru sizi karlı, buzlu yollarda yolda tutmak için elinden geleni yapıyor. Ayrıca çarpışma testi sonuçları çok başarılı. EyeSight 2 ismini vermiş oldukları bir sürüş asistanları destek paketi var ki bu paketi tüm donanımlarda, tüm araçlarda standart olarak sunuyorlar ve bu paketle birçok markanın önüne geçiyorlar. Sürüş asistanları paketlerini, sürüş asistan desteklerini incelediğimiz zaman EyeSight 2 bunlar içinde genelde en başarılılarından biri oluyor. Onun dışında Mercedes hakkında konuşmaya çok fazla gerek yok sanırım. Bugün bir Mercedes alan biri kendini oldukça güvende hissediyordur sanırım aracının içinde. Ayrıca Lexus örneklerimizden bir diğeri olabilir. Euro NCAP testlerine girmiş ve 5 yıldız alamamış herhangi bir modeli bulunmuyor Lexus'un. Euro NCAP'e soktuğu bütün araçlarla 5 yıldız almayı garantilemiş, 5 yıldız almaya hak kazanmış bir marka. Aynı zamanda Amerika'da da Top Safety Pick Plus listelerine en fazla otomobil sokan markalardan biri. Genesis çarpışma testlerine bakacak olursak, yalnızca çarpışma testi sonuçlarını kıyaslayacak olursak şu an alabileceğiniz en güvenli otomobilleri üreten marka. Genesis'in araçları Euro NCAP'e girmiyor Avrupa piyasasında bulunmadığı için ama Amerika testlerinde en iyi sonuçları alan marka genellikle Genesis oluyor. Ve tabii ki Volvo. Volvo'dan bahsetmemek olmaz böyle bir başlık altında. 2004 yılından bu yana Euro NCAP testlerine soktuğu tüm modellerle 5 yıldız almayı garantilemiş. Kendine ait bir çarpışma testleri laboratuvarı bulunan, yüzlerce belki de binlerce bilmiyorum güvenlik alanında patenti bulunan ve bu patentlerin büyük kısmını açık patent şeklinde tüm markaların kullanımına sunmuş bir marka. Ama gördüğünüz gibi Volvo güvenli otomobiller liginde yalnız değil. Birçok marka sayabildim size. Saymadığım da birçok marka var bununla birlikte. Volkswagen, Toyota, Mazda gibi bir sürü markayı da güvenli otomobiller ligine alabiliriz tabii ki. Ama bugün sokağa çıksam ve insanlara en güvenli otomobili hangi marka üretiyor diye sorsam eminim 10 kişiden en az 7 ya da 8'i Volvo diyecektir. Peki bu kadar fazla güvenli otomobil bulunuyor olmasına rağmen 10 kişiden 7'sine 8'ine Volvo dedirten sebep ne? Volvo bunu nasıl başardı?
Volvo'nun altı çok iyi doldurulmuş bir güvenlik algısı olduğundan bahsettik. Piyasadaki herkes Volvo denildiğinde markayı sevsin, tasarımını beğensin, beğenmesin, sürüş tarzına uysun veya uymasın, kesinlikle güvenli bir marka olduğunu inkar edemez. Ama dediğimiz gibi bugün güvenli araç üreten çok fazla marka var. Volvo bunlardan farklı bir şey yapmış olacak ki piyasada güvenli araç kavramıyla bu kadar eş anlamlı hale gelmiş. Evet, belki de buna bakmak için bugünün güvenli araçlarını incelemek yerine biraz geçmişe gitmemiz lazım. Çünkü bugün güvenli araç üreten çok marka var. Evet, ama bundan 50 yıl önce, 60 yıl önce, 70 yıl önce hatta güvenli araç için, güvenli araçlar üretmek için Ar-Ge çalışmaları yapan, buraya kaynak ayıran, para harcayan kaç marka vardı acaba? İşte Volvo bu markalardan biri. Bugüne kadar otomobil dünyasına, otomotiv endüstrisine kazandırdıklarından bir söz etmek istiyorum. Bunun için de çok geçmişten başlamamız gerekecek tabii ki. Çünkü bu algının altında yıllar yatıyor gerçekten. Çok geçmişten başlamak için de ve çok fazla patent olduğu için biraz kopya çekeceğim bu videoda. Şimdi geçmişten bugüne kadar gelecek olursak Volvo otomobil dünyasına neler kazandırmış? 1944 yılına gidiyoruz. 1944 yılında lamine camı, yani iki parçadan oluşan camı otomobil dünyasına kazandırdı. Lamine cam ne işe yarıyor? Bugün bir otomobille kaza yaptığınızda ön cam veya yan camlar veya arka cam patlayıp binlerce, yüzlerce parçaya ayrılmıyorsa bunu lamine cam teknolojisine borçluyuz. Genelde otomobiller kaza yaptığında camlar tek parça halinde kalır ve içinde yüzlerce küçük çatlak oluşur ama kesinlikle dağılıp bize zarar verebilecek bir duruma gelmez. Genelde yerde gördüğümüz cam parçaları da bir kaza olduğunda farlara ait cam parçalarıdır. Araçta yolcuları etrafını saran camlar genellikle tek parça halinde kalır ve bu teknolojiyi 1944 yılında otomotiv endüstrisine kazandırmış olan Volvo'ya borçluyuz. Onun dışında en popüleri belki de 1959 yılında piyasaya sunmuş oldukları 3 noktalı emniyet kemeri. Volvo bu teknolojiyi ilk geliştirdiğinde çok fazla tepki aldı. Bunu normalde o zaman kullanılan emniyet kemerleri bugün uçaklarda kullandığımız gibi yalnızca belimizden saran iki noktadan bağlı emniyet kemerleriydi ama Volvo bunu geliştirerek göğsümüzden de gelen bir parça ekledi ve 3 noktalı emniyet kemerini piyasaya sürmüş oldu. 2 noktalı kemerde kaza yaptığımızda serbestçe başımız hareket edebiliyor ve öndeki direksiyona, konsola başımızı vurabiliyorduk. Ama 3 noktalı emniyet kemeri sayesinde kaza anında araçtaki yolcuları ve sürücüyü ciddi anlamda güvenli bir şekilde tutmayı hedefledi Volvo.
Ama buna rağmen bu kemerin rahatsız olması, estetik olmaması, hatta bazı kişiler tarafından o şekilde araca bağlanmak insancıl bile olmadığı söylendi. Bu şekilde çok fazla eleştirildi ama bugüne kadar geldi bu 3 noktalı emniyet kemeri ve 1 milyondan fazla kişinin hayatını kurtardığını düşünüyorlar bu kemerin. Ayrıca Volvo 1959 yılında bu teknolojiyi bulduğunda bunu açık patent olarak patentledi. Yani bütün markalar, otomotiv sektöründeki bütün markalar bu buluşu ücretsiz bir şekilde kullanabilecek dedi Volvo. Bununla birlikte 1964 yılında ön tarafta ters şekilde duran çocuk koltuğu prototipini yaptılar. O döneme kadar çocuklar için ayrı bir koltuk olması gerektiği düşünülmüyordu belki de. Ve Volvo'nun bu tasarımı çocuklar için, araçtaki çocuk güvenliği için atılmış önemli bir adımın başlangıcı oldu. Bununla birlikte bu koltuklar çok fazla geliştirildi ve günümüzdeki haline geldi. 1970 yılında Volvo bir kaza inceleme ekibi kurdu. Yani öncelikle İsveç'te olmak üzere yaşanan kazaları yerinde inceleyecek, bu kazaların raporlarını tutacak ve ciddi kazalardan bahsediyorum tabii ki burada. Bu kazalarda yaralanan ve ölen insanların neden yaralandığını ya da neden öldüğünü kayıt altına alacak bir ekip kurdu. Böylelikle araçlarda bazı şeyleri değiştirerek bu insanların veya daha gelecekte bu tip kazalar yaşayabilecek olan insanların hayatını kurtarmayı amaçladılar ve bu ekip bugüne kadar çalışmalarına devam etti. Hala da çalışmalarına devam ediyor. Bugüne kadar 70 bin kişinin karıştığı 40 bin kazayı inceledi bu ekip ve buradan aldıkları sonuçları yine aynı şekilde aynı emniyet kemerinde olduğu gibi tüm markaların kullanımını açtılar. Hatta siz bile Volvo'nun sitesine girdiğinizde bu kaza raporlarını indirebiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz. Kazalar neden yaşanmış? Kazalar sonucundaki yaralanmaların sebebi ne? Nasıl korunabilirdi bu insanlar? Buna benzer bir sürü rapor tutulmuş ve Volvo'nun bugünkü güvenli araç geliştirmesinde 1970 yılından bugüne kadar tutulmuş olan bu raporların çok büyük etkisi var. Onun dışında 1973 yılında kırılabilen direksiyon milini geliştirdiler. Şimdi bu başta kötü bir şeymiş gibi duyuluyor olabilir. Yani bir şeyin kırılması onun sağlam olmadığını gösterir ama Volvo bunu şu amaçla yapıyor. Direksiyon mili dediğimiz şey direksiyonun arkasından tekerleklere kadar uzanan bir demir parça, bir demir çubuk. Kaza anında bunun kırılmayıp bize doğru itilmesi belki de isteyeceğimiz en son şey olur. Ama önden darbe aldığında araç bu direksiyon milinin kendi içinde kırılarak bizi koruması, bize doğru gelmektense kırılmayı tercih etmesi eminim birçok hayatı kurtaran bir teknoloji olmuştur. 1990 yılında Volvo araçlarında koltuğa entegre bir şekilde yükselebilen çocuk koltuğu eklentilerini geliştirdi. Bu benim kanalda testi olan 2001 Volvo S40'ımda da vardı. Koltuğun bir parçasını kaldırarak biraz daha yüksek hale getiriyorsunuz ve çocukların, boyları kısa olan çocukların baş desteklerine başlarının ulaşabilmesini sağlıyorsunuz. Aynı zamanda emniyet kemerini taktığınızda emniyet kemerinin güvenli seviyelerde kalmasını sağlıyorsunuz. Normal koşullarda bir çocuğa arka koltukta emniyet kemeri taktığınızda o kemer yüksekte kalıyor ve çocuğun boynundan geçmiş oluyor. Yani takmamak daha iyi denebilecek bir duruma gelmiş oluyor. Ve Volvo'nun 1990 yılında araçlarına standart olarak koyduğu bu donanım sayesinde çocuklar ekstra bir donanıma, ekstra bir koltuğa ihtiyaç duymadan güvenli olarak seyahat edebilecek hale geliyorlar. İşte Volvo'nun belki de bu güvenli araç algısındaki en önemli konulardan biri bu. Bununla ilgili bir programları da var hatta. 2000'li yıllara geldiğimizde bahsedeceğim bundan. Yani normalde çarpışma testleri 1.75 boyundaki 75 kilogramlık bir erkek kukla üzerinde yapılıyor. Yani standart tipte bir erkek kukla üzerinde yapılıyor bu testler. Ve araçların o kuklaya göre güvenli olması isteniyor. Ama Volvo çocukları, kadınları, farklı boy ve farklı kilolardaki, farklı yaşlardaki, tamamen ayrı beden tiplerindeki insanları da bu testlerine katarak, bu testlerine konu alarak araçları onlar için de güvenli hale getirmeye çalışıyor. Yani işte bu çocuklar için alınmış önlemler de bunlardan biri. Hatta sadece başlangıcı. Biraz daha yakın yıllara geldiğimizde daha farklı atılımları olduğunu göreceğiz. 1991 yılında SIPS dediğimiz araçların koltuklarında, yanlarında, Volvo'larda bu yazıyı görürsünüz. SIPS, Side Impact Protection System deniyor buna. Yani yanal kazalarda bizi koruyabilmesi için şasiye özel bir geometri uyguluyorlar. Araç yandan aldığı darbeyi şasi boyunca yanal olarak iletip diğer tarafından atmak üzere bir geometride üretiliyor. Buna SIPS ismini veriyorlar. 1991 yılında bunu uygulamaya başlıyorlar. 1994 yılına geldiğimizde bu SIPS sistemini geliştirmeye karar veriyorlar ve yanal hava yastıklarıyla orada tanışıyoruz. Ondan önce araçlarda yan hava yastığı bulunmuyor ve 1995 yılında Volvo yan hava yastıklarını bütün donanımlarında, bütün araçlarında standart hale getiriyor. Bugün bile bazı donanımlarında yan hava yastığını kullanmayan, kaldıran markalar olduğunu görüyoruz. Volvo bunu 1995 yılında standart hale getirmiş. İşte böyle bir algı yakalamak istiyorsanız, bu kadar başarılı bir güvenlik algısı yaratmak istiyorsanız tam da yapılması gereken şey bu. Araçları standartlaştırmak. Yani sadece en üst modelinizde sunulmuş güvenlik önlemleri değil, en ucuz modelinizin en baz donanımı dahi alınsa sunduğunuz güvenlik önlemleri sizi güvenli bir marka haline getiriyor. 1998 yılında VIPS ismini verdikleri bir koltuk geliştiriyorlar. Bu da bir kısaltma. VIPS de Whiplash Protection System. Whiplash dediğimiz şey kırbaç demek aslında. Araçlara arkadan gelen darbeler sonucunda omurgamızın gösterdiği harekete, omurgamızın yaptığı harekete kırbaç hareketine benzetiyorlar. Ve bu hareket de çok ciddi boyun yaralanmalarına, felçlere, hatta ölümlere sebep olan bir hareket oluyor. Yani arkadan darbe almak bir araçta oldukça tehlikeli bir durum. Önden darbeleri evet emniyet kemeriyle, ön hava yastıklarıyla aracın önünde o enerjiyi yok ederek veya çarptığımız şeyin biraz absorbe ettiği enerji sayesinde önden kazaları ölümcül olmayacak şekilde geçirebiliyoruz. Ama arkadan geçirilen kazalar çok kritik. Boyun yaralanmalarına, omurga yaralanmalarına çok müsait. İşte Volvo bunu engellemek için bir koltuk tasarımı gerçekleştiriyor. İşte burada da o kaza inceleme ekiplerinin tuttuğu raporları, o sonuçları çok iyi değerlendiriyor ve öyle bir koltuk geliştiriyor ki Volvo. Arkadan darbe aldığınızda korunmak için yalnızca 1.75 boyunda 75 kilogramlık bir erkek olmanıza gerek yok. Kısa boylu da olsanız, çok uzun boylu da olsanız, kilolu da olsanız, fit de olsanız hiç fark etmez. Sizi koruyacak bir koltuk geliştiriyorlar ve buna da VIPS ismini veriyorlar. Bu koltuğun mantığı şu. Bugün alacağınız birçok otomobilde, birçok markada bu tipte koltuklar bulabiliyorsunuz. Ama bunun Euro NCAP'te özel testleri de yapılıyor. Mutlaka araç almadan önce bu testleri izlemenizi tavsiye ederim. Bu koltuklar siz arkadan darbe aldığınızda hareketinizi koltuk sırtlığı ve kafalığı ile birlikte yapmanızı sağlayarak bedeninize, omurganıza sürekli olarak kaza süresi boyunca, o darbenin size etki ettiği süre boyunca bir koruma, bir destek sağlıyor. Bu da boyun yaralanmalarının, omurganızın o kırbaç hareketini yapmasının önüne geçmeyi hedefliyor. Bu kazalar gerçekten çok kritik. Bakın burada bahsettiğim hızlar çok yüksek hızlar değil. 30-40 kilometrelik bir darbe. Eğer doğru oturmuyorsanız, eğer oturduğunuz koltuk sizi yeterince koruyabilecek şekilde dizayn edilmediyse ve kemer takmıyorsanız ölümcül olabilir. Felç bırakacak şekilde bir etki yaratabilir vücudunuzda. O yüzden çok ciddi bir atılım bu. Bu koltuk sayesinde araçlar omurganızı kaza süresi boyunca destekleyecek şekilde dizayn ediliyor. Dediğim gibi bugün birçok araçta bu tip koltuklara sahip olabiliyorsunuz ama yine de testleri izleyin. Ama Volvo bunu 1998 yılında standart hale getirmiş ve evet benim 2001 Volvo S40'ımda da bu teknolojiyle tasarlanmış koltuklar bulunuyordu. 1998 yılında yan hava yastıklarının yeterli düzeyde olmadığını fark ediyorlar. Yani yeterince aşağılara inerek kısa boylu insanları veya çocukları koruyamayacak seviyede olduğunu görüyorlar. Ve 98 yılında perde hava yastıklarını geliştiriyorlar. Tek parça genişleyebilen, havayla dolan perde hava yastıkları. Bunlar sayesinde Volvo'lar bir kaza yaptığında ön ve arka camların tamamını kapsayabilecek, en kısa boylu çocukları bile koruyabilecek uzunlukta hava yastıklarını araçlarında standart hale getiriyorlar. 2000 yılında Volvo kendi test merkezini açıyor. Gerçekten bu çok önemli bir gelişme çünkü Volvo'nun burada yaptığı testler hem Euro NCAP testlerinden hem de Amerika'da yapılan IIHS testlerinden çok daha detaylı, çok daha ağır şartlarda yapılıyor. Buradaki testlerde çarpışma testleri 120 km hıza kadar çıkarılabiliyor. Normalde Euro NCAP testleri 50 km, Amerika'daki testlerde 64 km hızda yapılıyor. Testine göre değişiyor ama ben maksimum çıktıkları hızları söylüyorum burada. Volvo kendi tesislerinde 120 kilometreye kadar hızlarda araçlarını test ediyor. Yılda yaklaşık 400 araç test ediliyor. Yani 400 tane kendi aracını burada feda ediyor. Pert oluyor araçlar. İşte güvenli marka algısını yaratmanın bedeli bu. Hem bu tesiste milyonlar harcanıyor bu tesisin kurulmasına, hem burada çalışan bir sürü insan bulunuyor. Bu testleri, bu simülasyonları gerçekleştiren, testlerin sonuçlarını inceleyen mühendislerden bahsediyoruz burada. Çok kalifiye insanlardan bahsediyoruz. Hem de üretilen birçok araç burada heba ediliyor, pert ediliyor. Yani altına girdikleri maliyeti burada düşünmenizi istiyorum. Bu merkez iki tane test parkurundan oluşuyor. Bir uzun parkur, bir de kısa parkur. Amaç bu iki parkurdan gelen aracı birbiriyle çarpıştırmak. Çok farklı tipte kazalar yapılıyor ama çarpışma testleri genelde iki aracın çarpışma testleri bu şekilde <clears throat> iki parkuru birbiriyle çarpıştırarak kullanılıyor ve kısa olan parkur, burada binadan bahsediyorum, hareket edebiliyor. 90 derece hareket edebilme özgürlüğüne sahip. Böylece iki aracın her açıdan çarpışmasını test edebiliyorlar bu parkurda. Ayrıca buranın şöyle bir özelliği var. Kaza inceleme ekibinden bahsetmiştik. 1970 yılında kurulmuş bir ekip. Bu ekip kazaları inceliyor, kazaların nedenlerini, nasıl gerçekleştirdiklerini raporluyor ve bu test merkezinde bu kazalar tekrar ediliyor. Bu kazaların simülasyonları yapılıyor. Neler farklı olsaydı burada yaralanan veya hayatını kaybeden insanlar yaralanmamış veya hala hayatta olurlardı. Hala, hala sağlıklı olabilirlerdi. Bunu deniyorlar ve bununla birlikte araçlarını her gün daha güvenli hale getirebiliyorlar. Yani 2000 yılında kurulmuş olan bu güvenlik merkezi çok büyük önem teşkil ediyor. 2002 yılında ROPS ismini verdikleri, bu da bir kısaltma, takla güvenlik sistemini geliştiriyorlar. Burada amaç aracın takla atmasını engellemek değil. Takla atan araçların eğer içeridekilerin emniyet kemeri takılıysa tek parça halinde kalmasını, tavanının ezilmemesini ve içeridekileri korumasını amaçlayan bir koruma sistemi bu da. Bu güvenlik merkezlerinde bunun da testleri yapılıyor. Hatta çok ünlü bir XC60 testi vardır bilirsiniz. Yatay halde getiriyorlar arabayı, hızlı bir şekilde bırakıyorlar. Araba takla atmaya başlıyor XC60. Ağır da bir araba. Buna rağmen attığı 7-8 takladan sonra sadece dışarıdan baktığımızda bir tane aynası kırılmış oluyor. Yani bu geliştirmeleri de takla halinde aracın çok sağlam bir şekilde kalmasını da yine o güvenlik test merkezine borçlu aslında Volvo. Bugün şu ana kadar saydıklarım hep aslında pasif güvenlik sistemleri. Yani kaza olduğu anda bizi koruması gereken sistemler. 2000'li yıllardan sonra hayatımıza aktif güvenlik sistemleri giriyor. Yani kazanın olmasını engellemeye yönelik sistemler. 2003 yılında Bliss ismini verdikleri kör nokta uyarı sistemini geliştiriyor Volvo ve araçlarına koymaya başlıyor. Çok kısa süre sonra da kör nokta uyarı sistemi Volvo araçlarında standart hale geliyor. 2008 yılında City Safety ismini verdikleri şehir içinde otomatik olarak frenleme yapabilen araçları geliştiriyorlar. Yani bugün bile bazı modellerde bunun standart olarak sunulmadığını görüyoruz. Volvo bunu günümüzden 12 yıl önce geliştirmiş. 2010 yılında yine bir aktif güvenlik sistemi olan yaya tespit sistemi ortaya çıkıyor. Yani 2008 yılında çıkan sistem yayaları algılayabilecek kadar gelişmiş değil. İki aracın çarpışmasını engellemeye yönelik sistem ama 2010 yılında, bundan 2 yıl sonra yayaları da algılayan, yaya gördüğünde otomatik olarak fren yapan sistem devreye giriyor. Hatta bununla da ilgili çok viral olmuş bir video vardır. Bir çocuk iki şeritli tek gidiş tek geliş olan bir yolda otobüs ya da bir okul servisinden inip bir anda yola fırlıyor. Koşmaya başlıyor karşıya doğru. Servisin arkasından onu göremeyen bir kamyonda otomatik olarak fren yapıyor. Şoför ne olduğunu bile anlamadan ve çocuğun hayatı kurtuluyor. İşte o videodaki kamyonun markası da Volvo. Bu sistemden faydalanarak bir çocuğun hayatını kurtardığını görebiliyoruz ki bu kamera önünde gerçekleşmiş bir olay tesadüfen. Kim bilir kaç tane kamera önünde gerçekleşmeyen kaç kişinin hayatı kurtuldu bu sistem sayesinde. 2016 yılında Connected Cars, yani birbirine bağlı otomobiller isminde bir sistem geliştiriyor Volvo. Şu an ne kadar aktif olarak bu sistem uygulanıyor bilmiyorum. Belki 2006 yılında gerçekleştirdikleri sadece bir konseptti ama bu sistemin mantığı da şu. Bir yolda gidiyorsunuz. Atıyorum iki Volvo tesadüfen bir yolda arka arkaya ilerliyor. Öndeki araç 100 metre önümüzden seyahat ederken bir anda bir yağ birikintisine denk geliyor ve kaymaya başlıyor. Siz o araç kaydığı anda onun gönderdiği sinyaller sayesinde orada bir yağ birikintisi olduğunu uyarısını alıyorsunuz. Yani orada tehlikeli bir durum olduğunu uyarısını alıyorsunuz.
İster siz fren yapıyorsunuz, siz fren yapmazsanız da araç kendi otomatik olarak yavaşlıyor ve sizi bir kazadan önlüyor. Yani araçların birbiriyle haberleşmesini, birbiriyle bağlantı kurmasını sağlayan bir sistem. Bu 2016 yılında geliştirilmiş olan Connected Cars sistemi. 2019 yılında EVA programını devreye sokuyorlar. EVA da bir kısaltma aslında. Equal Vehicles for All ismi. Yani herkes için eşit araçlar. Burada herkes için eşitten kasıt şu. Aslında bunun gelişmelerinden bahsetmiştim geçmiş yıllarda ama Volvo bunu bir program haline getiriyor ve incelediği kaza raporlarını, kaza tutanaklarını herkesle paylaşarak, tüm markalarla paylaşarak şunu söylüyor. Bizim yaptığımız standart erkek, ortalama erkek kukla ile gerçekleştirdiğimiz testler herkesi kapsamıyor. Bu araçları kullanan daha şişman, daha zayıf, daha uzun boylu, daha kısa boylu, farklı yaş gruplarından farklı oturma tiplerinde araç kullanan insanlar var. Bizim güvenli araçlar üreterek bu insanların tamamını, yani herkes için güvenli araçlar üretmeyi başarmamız gerekiyor diye bir program yayınlıyorlar. EVA programının altında bu yatıyor. Ve bununla ilgili test programlarına kadın kuklalar koyuyorlar, çocuk kuklalar koyuyorlar, hatta hamile kadın kuklalar koyuyorlar. Hem anneyi hem de daha doğmamış olan çocuğu korumayı hedefleyecek testler yapıyorlar. Yani güvenli araç üretmek yalnızca testlerde iyi sonuç alan araçlar üretmekten geçmiyor. Testler yine bu standart çocuk ve standart erkek kuklalarla yapılan testler. Volvo'nun buradaki amacı herkesi korumak. Bütün, hatta yayaları da dahil olmak üzere gerçekten herkesi korumak. Ve bunu da bu kadar birikimi, bu kadar yatırım yapılmış bilgileri de insanlarla paylaşarak, diğer markalarla paylaşarak aslında samimiyetini de kanıtlıyor diyebiliriz. Yani buradaki amaç gerçekten insanlığa faydalı bir şey yapmak olarak düşünüyorum ben. 2020 yılında, geçtiğimiz yıl hatta çok haber oldu. Muhtemelen denk gelmişsinizdir. Hız limitlerinden bahsediyor Volvo. 180'le limitlemeyi düşünüyorlar bütün araçlarını. Bu da oldukça tepki alan bir atılım oldu aslında. Aynı geçmişte yaptıkları 3 noktalı emniyet kemeri gibi insanlar özgürlüklerinin kısıtlandıklarını iddia ettiler. 180 hız limitinin o yüksek bedellerle alınmış arabalara koyulmasının haksızlık olduğunu, o bedelin karşılığında istedikleri hızla gitme haklarının olduğunu savundular ama Volvo 2020 yılından itibaren sattığı tüm arabalarda bu limiti uyguluyor. Bunun sebebi de aslında şu. Günümüze kadar geldik. Biraz da Volvo'nun geleceğinden bahsedelim. Volvo şunu istiyor.
2020'li yıllarda satılmış hiçbir Volvo'nun içinde kimse yaşamını yitirmesin. Öncelikli hedefleri bu. Bunun için de bu limiti uyguluyorlar. Çünkü bindiğiniz araç ne kadar sağlam olursa olsun eğer emniyet kemeri takmıyorsanız veya 180 gibi, 180 bile çok aslında ama Volvo bunu 180 olarak belirlemiş. 180'in üzerinde bir hızla gidiyorsanız kurtulma ihtimaliniz çok düşük. O yüzden emniyet kemeri takacaksınız ve Volvo'nun dediğine göre 180'den daha düşük bir hızla seyahat edeceksiniz ki sahip olduğunuz araç sizi koruyabilsin. Bu konuyla ilgili aslında şöyle bir şehir efsanesi de var. Belki duymuşsunuzdur. Tam şehir efsanesi demek doğru olmaz. Yarı gerçek yarı efsane. Hiçbir Volvo'nun içinde kimse ölmedi veya 2000 yılından beri hiçbir XC90'ın içinde kimse ölmedi gibi bir haber mutlaka duymuşsunuzdur. Bu kadarı abartı. Bu doğru değil ama haberin şu kısmı doğru. İngiltere'de yapılan bir çalışmaya göre 2002 yılından itibaren İngiltere'de satılmış olan 50.000 adet XC90 bulunuyor. Bu 50.000 adet XC90'ın içinde gerçekten kimse ölümlü bir kazaya karışmadı. Yani İngiltere'deki satılmış 2002 yılından itibaren XC90'lar için geçerli bir haber bu ama bu bile çok büyük bir şey. Yani doğrusu bu evet ama bu zaten başlı başına müthiş bir başarı. Yani bir araç için bir aracın gelebileceği güvenlik anlamındaki en üst nokta. İşte Volvo bunu önümüzdeki yıllarda, gelecekte tüm araçları için başarmak istiyor. Hiçbir Volvo'nun içinde hiç kimse hayatını kaybetmesin istiyorlar. Hatta hiçbir aracın içinde hiç kimse hayatını kaybetmesin istiyorlar ki bu kadar yatırım yaptığı çalışmaların büyük bir kısmını açık patent olarak piyasaya sunuyorlar. Yani tüm araç üreticileri bu patentlerden, bu çalışmaların sonuçlarından faydalanabiliyor. Bununla birlikte Volvo'nun hedeflerinden biri araçların ölüm sebepleri, insanları öldürme sebepleri yalnızca kazalar değil. Havayı kirletiyor araçlar ve bununla birlikte erken ölümler gerçekleşiyor. Normalde yaşayabilecek olan bir insan hastalanıyor ve kirlenen havadan dolayı hayatını kaybedebiliyor. İşte Volvo 2025 yılına kadar her yıl karbon ayak izini bir önceki yılın %40'ı kadar azaltmak istiyor. Böylece 2025 yılına geldiğinde çok ciddi oranda karbon salınımını azaltmış olmasını hedefliyor. Bununla birlikte tüm araçlarının elektrikli ve hibrit olarak piyasaya sunulmasını hedefliyor. Yani baktığımız zaman evet, günümüzde en az Volvo kadar, hatta belki Volvo'dan daha fazla güvenli araç üreten markalar olduğunu görüyoruz. Böyle araçların piyasada olduğunu görüyoruz ama bu kadar büyük bir algıyı yaratmak gördüğünüz gibi yıllarca verilmiş bir emek, yıllarca yapılmış çalışmalara dayanıyor. Dolayısıyla evet, Volvo bugün piyasaya çıktığımızda, sokağa çıktığımızda insanlara en güvenli araç hangisidir diye sorduğumuzda alacağımız cevapların çoğu Volvo'ysa gerçekten Volvo'nun bunu hak ettiğini söyleyebilirim. Farklı videolarda görüşmek üzere.